Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir videoda yanınızdayız. Şimdi size gördüğünüz gibi böyle Hot Wheels'larımızı göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar benim böyle kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bazıları çok güzel. Şöyle en son en iyi markadan başlayacağım. Şimdi ilk başta şunu göstereyim. Yapısı böyle. Buraları altın gibi böyle sarı renkli.
Tekerlekleri çok güzel.
Şöyle çok iyi. Cam da var böyle. Çok iyi bir şey. Art Cars yazıyor gördüğünüz gibi.
Böyle bir tane araba var.
Böyle bir tane araba var.
Tekerlekleri altına benzer.
Bir saniye. Bir saniye. Şöyle. Burada ne yazdığına bakayım. Viking yazıyor. Ya Viking. Viking. Şöyle.
Bununki çok küçük.
Yani bu da güzel bir araba. Bunun da camları var böyle maviden güzel.
Ay.
Şimdi buna geçelim. Bu da çok güzel bir araba.
Bu askere gitmiş bu araba ama Spiderman'in.
Bir saniye. Yo.
Kimin? Batman'in mi?
Burada bir saniye. Burada 90 yazıyor. 90 numara bir araba galiba. İnanılmaz güzel. Şimdi diğerine geçelim. Şöyle 3 numara yarış arabası. Ne markası bu? Bilmiyorum. Gözükmüyor. Şöyle güzel bir araba. Şımarmıyor güzel. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Like atmayı unutmayın. Elisa ile bu kadar uğraşıyoruz değil mi abicim?
Evet.
Söyle bakayım, abone olsunlar. Evet. Elisa bir şey diyecekse.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, çok uğraşıyoruz. Su içmem.
Şöyle şuraları demirden yapılma. Burası cam. Şöyle Hot Wheels bir tane. Gördüğünüz gibi ateş falan var. Arkasında desen gibi bir şey var. Böyle tekerlekleri turuncu. Önü böyle, arkasını tam göremedim. Şöyle bir şey, tabi siz oradan görüyorsunuz. Size şöyle yaklaştırayım. Sonra arkası da böyle. Azıcık sivri, canımızı acıtıyor yani. Şöyle şurada bir tane Hot Wheels yazısı var, tabi siz tam görmüyorsunuz galiba. Görüyorsunuz mu bilmem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptık. 7 tane kaldı. Şimdi 5 tane güzel araba kaldı. 2 tanesini göstereyim. Şöyle. Şöyle bu araba güzel. Everhank yazıyor. Everhank. Everhank. Yani şöyle yapısı falan güzel. Diğerine geçelim. 4 numara. Bu da yarış arabası gibi bir şey. Şimdi en iyilere geçelim. Tabii siz de beğenirsiniz. Şöyle bir tane çok güzel bir arabamız var. Ve bunun bir yere açılıyordu da unuttum ya. Arkadaşlar evet. Şurası var ya, burayı bak geriye çektiğimizde geriye çektim. Bak. Bakın kendime. Böyle arabadan çıkılıyor. Güzel bir araba. Şöyle. Bir araba, bu da renkli su değiştiriyor. Evet arkadaşlar, eğer bu video 10 like gelirse diğer 3 arabayı bir sonraki videoda göstereceğiz. Onlar çok iyi arabalar. Görüşürüz. Bay bay.